Milli takımımız bu zor günlerde biraz moral olması dileğiyle sahaya çıkacak.
Head coach üzerinden
Bilet gelirleri Türkiye Basketbol Federasyonu tarafından da açıklandı.
Marco
Kahramanmaraş depremi sonrası etkilenen on şehirde,
Martin
özellikle Hatay'da kurulacak konteyner kentlere harcanacağı belirtildi.
Vatandaşlarımız için sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyoruz.
Kahramanmaraş depreminde hayatını kaybeden vatandaşlarımız için Bursa'da saygı duruşu.
Ladies and gentlemen, please stand for a moment of silence. Ten other cities in the region. Teşekkür ederiz. Thank you.
Saygı duruşunun ardından hava atışıyla maç başlayacak değerli izleyenler. Hava atışı ve ilk hücum A Milli Basketbol takımımızın. Onur Alp Bitim orta mesafe atışı isabet değil. İki oyuncumuz orada. Maçtaki ilk basketi buluyoruz. Yiğitcan Saybir uzak mesafe üç sayılık atışı isabetli Yiğitcan Saybir. Bir uzak mesafede Onur Alp denedi. O da isabetli. Onur Alp Bitim. üç sayılık atış isabetli.
Arthur Jacobs, üç basket.
beş saniye var. Sırtı dönük oynadı. Yardım geldi. Verdi pasını. Yiğit Arslan bomboş. Kesti cezayı Yiğit Arslan.
Slam.
Şikele hamle geldi Grazulis'e karşı Yiğitcan'dan. Jagars yine boş. üçte üç Jagars.
Üç sayılık basket, Arthur Jagars.
üç sayılık atış isabetli.
Arthur Schlakser.
Laksa. Yiğit Arslan. üç sayılık isabet Yiğit Arslan. Ercan Osmani'nin asisti. Son saniyeler Doğuş. Dengesiz bir atış ama ilk çeyreğin skoru Türkiye yirmi üç, Letonya yirmi altı.
Altı.
Steinberg. üç sayılık isabet Steinberg.
Üç sayılık basket.
Ercan Osmani tekrar Doğuş. Onur Alp Bitim. Sadık Kabaca üç sayılık atış. Sadık Emir Kabaca. yedinci üç sayılık isabetimiz on birde yedi.
Üç sayılık basket.
Skoru eşitliyoruz. Laksa bir kez daha perde kullanacak. Kısa bir show up geldi. Pasechniks alley-oop'la bitirdi.
Angeles Pasechniks.
Şikele çok boş kaldı. Adam değişmede, koordinasyonda, iletişimde çok büyük bir sıkıntı yaşadık.
Shirley.
Bomboş turnikeyi bıraktı orada Şikele. Berk Uğurlu. Onur Alp Yiğitcan'a verdi. Paseşniks karşıladı. Yiğitcan pota altına Ercan Osmani. İki uzunumuzun işbirliği. Ercan Osmani otuz üç otuz üç. Onur Alp. Ters taraf Okben. Biraz daha hareket etmemiz lazım. Topu çevirmemiz lazım. Yiğitcan Saybir. Turnike isabet Paseşniks'in üzerinden. Onur Alp üç sayılık atışı. İsabetli. Onur Alp bitim. otuz sekiz otuz yedi. Darius Bertans en ufak tereddüte gelmeden cezayı kesiyorlar.
Şimdi tüm salonda bayrakları görelim hep birlikte ve alkışlarla dönüyoruz sahaya Türkiye.
Bizim sakin oynamamız lazım hücumda. Acele etmememiz lazım. Daha çok süre var diye bir söylemde bulundu Hakan Demir. Doğuş Özdemiroğlu gitti çembere, verdi pasını. Yiğitcan Saybir bitirdi pota altında.
Sahibi.
Yiğitcan Saybir'den perde. Sadık bomboş. Sadık Emir. Bravo Sadık Emir Kabaca.
Kabaca.
Strautins çembere gitti. Basket faul. Yani aldı reboundunu bitirdi Strautins. Son atış isabetli değil. İlk yarı sona eriyor. Türkiye kırk altı, Letonya kırk dokuz. Strautins, Paseşniks, Strautins. Jagars üstelik atışı. Cezayı kesti Jagars.
Gaga.
Şikele perdeyi kullandı. Sadık'tan da sıyrıldı. Yüksek bıraktı basket. Kenan, Ercan Osmani. Ercan Osmani'nin atışında isabet var. Farkı on sayıya indirdik.
Money.
İki kişi kapattık. Ercan yardıma geldi. Ekstra pas. Leymanis bomboş, isabetli. İşte biz bu cezayı kesemiyoruz, onlar kesiyor. Şehmus. Şehmus çembere gitti. Doğuş süre dolmak üzere. Doğuş aradan çıktı. Pasını verdi. Haydi Yiğit Arslan. İsabetli. Yiğit Arslan ikinci yarıdaki ilk üç sayılık isabetimizi kaydetti. Fark yine on sayı.
Basket. Arkadaşı Adana.
Şikele ters taraftan kat edecek. Takip ediyor Yiğit Arslan. Verdi pasını Leymanis bomboş. Bomboş.
Basket. Thomas Leymanis.
İki takım puan hakkımız doldu.
Takım faul hakkımız da doldu bu arada. Leimanis, Bertans, Steinbergs, Çavars'ın perdesi Bertans, Steinbergs, Çavars, blok geldi ama basket kararı. beş saniye. Adam değişmedik. Leimanis boş kaldı yine. Kaçtı bu kez atış. Yine Leimanis. Evet, son topa bakılacak. Elden çıkmış. Işık sonra yanıyor. Basketi verdiler. yetmiş elli üç. Üçüncü çeyrek skoru. Dairis Bertans alır almaz. Atışı isabetli.
Paris Bertans. İki sayılık basket.
İki sayılık isabet Dairis Bertans'tan. Şkele topun kontrolünü kaybeder gibi oldu. on saniye var hücum süresinde. Bertans, Grajulis. Grajulis hook atışı. İsabetli. Çavars rebound aldı, bitirdi.
Klaus Showers.
Yani Laksa bunu bir savaşa çevirdi. Üst üste üç faul Laksa'dan Onur Alp bitime.
And personal Walter Laksa.
Teknik faul geldi bu arada. Laksa da oyun dışında. Üstüne teknik faul de gelince beş faulle oyun dışında Laksa.
Laksa.
İlk atışı isabetli Onur Alp'in.
Onur
ikide iki.
Bitti.
Onur Alp dengeyi kaybeder gibi oldu ama Sadık üç sayılık atış, Banki mola istiyor. Banki mola istiyor Luka Banki. Hemen molada geldi, yetmiş dört elli sekiz. Sadık cezayı kesti. Şehmuz Azer çok riskli bir pas. Sadık. Sadık basketi buldu. Şehmuz yardım da istedi. Sıkıştırma geldi. Topu çaldık. Yiğit Arslan. Aman kaybetmeyelim. Onur Alp. Onur Alp alanı açmadık yalnız ona. Yiğit Arslan'ı bulduk. üç sayılık atış. Yiğit Arslan eline sağlık. Ekstra pasta geldi. Onur Alp fake. Onur Alp yüksek gönderdi, isabeti buldu. Yardım geldi. Smaç.
Andrew Grazulis.
Grajulis'ten.
Yiğit. Bir üç sayılık atış daha. Çok yüksek bir üç sayılık isabet. Çok güzel bir isabet Yiğit Arslan. yetmiş yedi altmış sekiz. Şehmuz atışı isabetli değil. Sadık tamamladı. Kaldı altı sayı. Banki mola almak zorunda kaldı. Leymanis. Şikele. Şikele yüksek gönderdi. İsabetli.
Agnes.
Letonya kazanıyor değerli izleyenler. seksen üç yetmiş dört.
Türkiye yetmiş dört, Letonya seksen.
on iki dev adam karşısında, milli takımımız karşısında Bursa'da galibiyeti alan taraf oluyor Letonya.